Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Arkadaşlarımızın, grevci arkadaşlarımızın, direnişçi kadın arkadaşlarımızın, çocuklarının, ailelerinin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılını burnumuzdan getirdiler.
Bravo. Doğru.
Döviz zenginlerini milyoner ettiler. Servetlerine servet kattılar. Zengin daha da zenginleşti. Fakir daha da fakirleşti. iki bin yirmi iki daha ağır bir yıl bekliyor. Bunu biliyoruz. Ama bizi umutlu kılan, bizi coşkulu kılan şey işte bu grevlerde, bu direnişlerde sizin yürüttüğünüz mücadeledir. iki bin yirmi ikiyi sizin grevinizle karşılıyoruz. Bunun için onurluyuz, bunun için coşkuluyuz. Daha alt kademede olan işçilerin ücretini görmezden gelemezsiniz. Sizler açıklıyorsunuz. Yoksulluk sınırı on bin liraların üzerine çıkmış. Açlık ücretiyle bu işçileri terbiye etmeyin. Bütün sendikalara sesleniyorum. Bu grev İstanbul işçi sınıfının onur grevidir. Ya bu grev kazanır, hep beraber işçi sınıfı sermayenin topyekün saldırılarını püskürtmek için bir fırsat, bir imkan yakalar ya da bu grev yenilir. Bu grevin yenilgisinden cesaret bulan patronlar belediyelerde, bütün fabrikalarda, bütün iş kollarında daha fazla saldırı, daha fütursuz hak gasplarına yönelirler. Onun için yol yakınken bütün işçiler burada olmalıdır. İşçinin gücü üretimden gelen güçtür. Siz ayıracaksınız hizmet üreten yerleri taşeron sözleşmeli diye. Oraları bu işçilerden yalıtacaksınız ve bu işçileri bir çare bırakacaksınız, öyle mi? Yok öyle yağma. Hep beraber biz de Emek Partisi olarak sendikalarımızla birlikte hizmet üreten temizlik iş kollarındaki bütün işçileri örgütlemek ve genel grev, genel direniş hattında birleşik bir mücadele örgütlemek için hep beraber mücadele edeceğiz arkadaşlar. Bu oyunu bozacağız.